Bekliyorum. Şu çok güzel değil mi? Alacağım ben bunu. Rahat alacağım bugün. Gitmeden. Ya bunu alacağım ya da yolların belasını. Yolların belasını Juju diye bir hesabıma atacağım. Late Night'ı çok komik güzel olur. Ve güzel bir şey dans ya sence?
Güzel.
Skype çalışta çok güzel olur.
Hadi.
Dur şu an yayına birilerinin gelmesini bekliyorum. Ponçik Pul.
Biz çalış.
Kızgın Pul da güzel. Ben bunu çok beğendim. Bunu.
Kendi kendine konuşuyorsun şu an.
Biliyorum. Ama zaten yayının tekrarı var.
Birazdan musik gelir ya.
Mistik. Durdurulamaz. Çok güzel kas.
Ya hadi hazır.
Tamam. Eşler.
Ben burada bana bir kostüm seç deseler kesinlikle kuzgun pul seçerdim.
Alıyorum. Ben Ponçik Pul. Veya golf güzeli.
Allah'ım.
Yok lan ben savaş güzeli balığını seçerim.
Ya ben şey bak. Ya Domino'yu alırdım ya da kuzgun pul. Onlar güzel, gerisi kötü.
Oyun bedava kostüm verse var ya.
Ee, veriyor işte Bambi.
<laughs> İstediğin her sezondan bir Yusuf bana davet atıyor.
Allah'ım Yusuf Talha bana Rainbow Six daveti atıyor.
Aynen. Bana da Rainbow atıyor. Bana da.
Boş ver. Reklam yapıyorsun şu an biliyorsun değil mi Rainbow'a?
Yapmıyorum o atıyor.
Yapıyor. Allah'ım olmuyor olmuyor.
Bak.
Benimki ona yetmiyor Yusuf. Yusuf canlı yayına gel, canlı yayına. Bak onu sinir edeceğim şu an. Onu ben Fortnite'da davet edeceğim.
Gel box fight atalım. Box fight.
Çok attım.
Açıl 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 açıl.
<laughs> Box fight'te bıhı aç, bıhı bıhı.
Box fight açtım. Daha çok güzel.
Ben de bıhı açıyorum.
Daha çok sarıyor Umut ya gel.
Hayır ya bıhı. Açtım bıhı.
Oğlum güzel güzel box fight.
Sola kaya kaya kaçtım.
Hep hep boya oynuyoruz. Gel azıcık box fight atalım.
Ya box fight sevmiyorum ben. Güzel değil o.
Azıcık azıcık. Ben de boyayı çok sevmiyorum. Gel.
Pingim var. Ve küçüğü açtın galiba.
Ne? Yok ben.
Bir şey açma da yeter.
Şu an ben oyun ben şu an nasıl oynuyorum?
Küçüğü açmışsın.
Oyunu böyle şey küçük ekrandan oynuyor gibiyim. Sonra yayın bitince ekran gözüme giriyor. Gözüme giriyor yani. Gözüme. Arkadaşlar yayına kimse daha gelmedi.
Ama o zaman niye hala arkadaşlar diyorsun deli.
Bilmiyorum ki tekrarını izlerler yayının diye.
Bu arada ben Turbo Bit kalkmış galiba.
Turbo bir nasıl bir sağ bakayım. Sağ sağ vurma. Lan yapamıyorum ki.
Benimkinde bir sıkıntı var.
Yo.
Tamam tamam devam.
Ben zaten tek tek koyuyorum böyle. Yani. Ben böyleydim. Lan beni aşağı attın lan. Umut. He boy. Aha mesaj geldi. Umut öleceksin gel. Yapma böyle işler. Ha boy. Lan lan ne? Hayır. Ya bir kişi geldi yine.
Yusuf dur.
Şu an ha yayından çıktı. Ya Umut vurma dedim iyi ki de.
Vurma demedim, vurma demedim.
Ya bana ne?
Ömer mi atıyor?
Ya Umut dur dedim değil mi? Bak vurma bak.
<laughs>
Gelmiş yanıma kazmalıyor beni. Lan bu benim. Nasıl? Ya hayır.
Görmüyor tabii.
Vurmadım mı ben sana?
<laughs> Vuracağım ki.
Ömer otuz dakika veya beş dakikaya geliyor.
Yeter be. Kazma atacaktım, balık bastı.
Lan.
Ha Yiğit bu.
Pingime bak. Pingime bak. Bana ne, ben basarım ama. Ha, bana bak. iki yüz. Hiç vuramadım, iki yüz yirmi. Pingime bak. beş değil kırk beş okey.
<laughs> Ben bu arada flick attım. İlk bir tane otuz vurdum ama ondan önce otuzum flickti aslında.
Lan. Ya ben açarım. Tamam, gerek yok. Ya abi. yüz seksen mi? Yeter ya.
Pro noob.
He noob.
Ama iki yüz elli seviye olmuşum. Burada ne konuşuyorsun?
Kim?
Ben iki yüz elli seviyeyim ben şu an.
E ne yapayım?
E sen daha yüzsün.
Lan dahası çıkmıyor çünkü savaş bileti almayanlara. Anlamıyorum galiba.
Bak. Kazma atacaktım. Sen bana sıkıyorsun.
Arkadaşlar bilmiyor oyunu. Savaş biletinden sonra iki yüze kadar çıkılıyor diye biliyor.
Biliyorum da.
Ee.
Yine çıkamazdın ki.
Çıkardım. Nerede çıkamazdım? Çok basit. Zaten elli bin T P'de bir aşamaya geçiyorsun.
Ee, şu an doksan bin T P bende. O
Umut Cücü'ye geçemeyeceğim.
zaman ben lan bu it koymuyor.
Bu hesaba ne atacağım? Dünyayı kurtar G G. Dünyayı kurtar G G.
Niye? Ha.
Lan. Sence Cucu'dan atayım mı şey? Timsah gözyaşları kendime.
Tabii ki at.
Lan!
Bu itimin içinden geçme.
O zaman şu an oyuna girme challenge çek.
Vurdum.
Evet, alamazdım ki.
iki yüz kafana vurdum, kafana kafana.
<laughs>
Arenada botları ölüyor şimdi bana. Arenada bot çıktı şansımıza, onu öldü.
Ya arkadaşlar üç üç kişi üç kişi üstüme giriyorlar.
Bana ne yaptılar? Benim üstüm ben bana benle benle dans mı ettiler?
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım onu söyle. Evet, <laughs> sana noob
Gri tactical'la taradım adamları.
Öleceğim. Ben öleceğim yani. Aa!
Bir canım kaldı, kazma attım <laughs> yine de.
Dalga dalga. Yayındaki olan tatlı kişi kim? Dur lan, kesin yorumlar gelmiyor.
Böyle kazma atarsın Yiğit.
Kesin yorumlar gelmiyor.
Bu siktir.
Hemen bakmaya gidiyorum yorumlara.
Vurma bak bak sana söylüyorum. Heh, bir şey yazmamış. Bir şey yaz. Umut sen kıt beyinlisin galiba.
<laughs>
Ya vallahi bu çocuk geri zekalı ya.
Oğlum ilk kalkını kazmayla aldı, sonra iki yüz vurdum. Sen bana sıkmaya başlayınca.
Ne oldu lan?
Hem sana sıkmadım ki, ben kazma attım. Kazma atma demedim.
Keşke şey yapmasaydım.
Sıfır vurdum.
Keşke Cucu'da iki yüz papel harcamasaydım da. Gol sopası atardım. Ben şöyle bir şey yapacağım bak. Savaş bileti alacağım ya iki sezona.
Hı hı.
O sezonu fulleyince bin beş yüz papelim olacak. Sonra beş yüz papele bir şey alacağım. Sen ne yapacaksın? Sen de mi beş yüz papele bir şey alacaksın?
Ben valla sarkıtı aldım.
Ha, ben de şey alacağım işte. Onunla golf sopası falan alacağım. Ne gibi? Kazma alacağım ama. O.
Ama ben sana fişek atıyorum. <laughs> Evet.
Veya slide gelirse onu alacağım.
Sen önce P C beş al.
<laughs>
P C beşsiz bir Fortnite oyuncusu var. Ben varım. Sen varsın. Ömer var.
Onu P S beşi daha şimdi alan yok. Çünkü satışa çıkmadı.
yüz doksan mı vurdu?
Evet.
Allah'ım iki yüz vuracağını yüz doksan vurdu ya.
Ne güzel işte.
Şimdi iki yüz vuracağım kafana.
Hadi. Ya! <laughs> Vuramıyor da. Bir iki yüz vuracağım diyor.
<laughs>
Dans yapıp durma ya.
Tamam, yorumları oku.
Yorum yok. beş yüz pingim var.
Sen git yorumları oku, ateş etmeyeceğim.
Yorum yok.
Oğlum o zaman bana ne diyorsun?
Lan az önce de demiştim onu. Lan. Sen de bile vurmaz mısın? Oha vurmuyoruz mu? Ha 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 ha. Hemen yani.
<laughs> Çok güzel böyle geliyordu sanki gibi.
Umut sana değişik bir şey yaptım.
Geldiğine pişman ettim seni.
Evet, sana değişik bir şey yaptım. Ha bak Cici sıfır bir grup daveti. Dur dur dur. Heh, tamam sana da yaptım. Şimdi ne yapıyorsun oğlum diyecek. Cücü diyor.
otuz üç de kardır. Balık basmıyorum. Geldim Umut.
Elinde balık da geliyor ya. <laughs> Lobiye dön. Bunu da yeniyorum işte, bırak.
Hayır, lobi değil lan. Merkez.
Lobi dediğim merkez işte ya.
Dıt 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 dıt.
Zaten seni yere alacağım belli orada.
Dur dur bak, burada bir bug var.
Niye inatla orayı seçiyorsun?
Burada bir bug var ya. Çok zor çıkılıyor da ben. Aha, bug'ı düzeltmişler galiba. Bilmiyorum ki. Bu ne lan? Ben çıkmıştım.
Düzeltmişler.
Aha, düzeltmemişler. Aha bak çıktım.
<laughs> Oraya mı çıkmayı diyorsun?
İlerlenmiyor, ilerlenmiyor. Buradan.
Of, mis gibi atladım ha. Mis gibi atladım. Ne aman alıyorum ha.
Ben atlamıyorum ki. Ya Umut seni.
<laughs>
Böyle yapacaksan çıkacağım. O kilin sayılmıyor biliyorsun değil mi?
Niye yasak değil? O zaman bu sayılıyor.
Ya. Ya Umut!
<laughs>
Ya çıkarım bak. İkisi de sayılmıyor.
O sayılıyor. O, o say hayır, bu sayılacak.
Ya niye sayasın?
Öbüründe pa pump'ım vardı çünkü.
Bana ne sayılmıyor? Sayılmıyor da sayılmıyor. Ya ama sen. Yürü git Umut, seninle oynanmaz.
Oğlum birini sağ yoksa hala full öldürürüm. Ya Yiğit gel.
Seninle oynanmaz.
Bir daha yapmam ama bir kilimi çalacaksın.
Hayır.
Birinde pompon vardı.
Sıfır.
Pump'ım vardı.
Ne yapayım, ben sana vurmadım ama olmaz öyle bir şey.
Pump'ım vardı.
Sayılmıyor, sıfır.
E vur. Ben mor pump'ım var.
Bana ne?
yüz elli oldum.
Ya sen şerefsizsin ya. Hayır yok öyle bir şey. Ha sıfırsın ha. Vurma. Vurma vurma.
<laughs>
Umut ya.
Şimdi tekrar daha gelecek.
Gelmeyeceğim.
<laughs> Onların adasına katıldı diyor.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Ya gel gel hadi. Vurmayacağım tamam, vurmayacağım.
Galiba ayarın, elini
Tabii sıktım orada on on vuruyorum.
elinin ayarını tutturamıyorsun galiba. Yayınlar çok düşüş yaşadı. Hiç yayın çekmemiştim ya.
Ya dur bir dur. Sık.
Hiçbirini bilerek tutturmadığımı biliyorsun değil mi? Tamam.
Dur dur.
Aldın setini.
Tamam. Yemiyor çocuk.
Mini bas.
Basmıyorum. Aha sana yapıştı.
Baba ne oldu?
Hayır. Dursana az vurma. Tamam ben sana vuruyorum. yüz yetmiş altı mı? Ya yüz yetmiş. Dur az vurma şimdi bir şey yapıyorum. Bana. Bir şey yapıyorum, bir şey yapıyorum. Umut bak anlarsın şimdi ne yapacağımı.
Ya yapma, gerek yok.
Tamam. Şu an yapıyorum.
Beni sinir ettiğinin farkındayım.
Hı. Hayır! Hayır! Olamaz. Dur yapayım bari. Dur dur. İki aşamalı kimlik doğrulamayı etkinleştiriyorum. Kapalıymış.
Nasıl?
Bak. Ya vurma ya.
<laughs>
Bir iki yüz yedi. Tamam. Şifremi değiştiremeyeceğim. S M S kimlik doğrulaması.
Ay rezil oldu ya. Kazma yedi.
Telefon numarası. Dur yapıyorum. Lan yanlış telefon.
Niye ki şey... İnşallah olmaz.
Sen salak mısın?
Değilim, benimki olmuyor.
Ya ben S M S yapıyorum. Senin S M S oldu. Aha geldi.
Ben de S M S yapıyorum.
Tamam yaptım ben. Yapıyorum. beş, on sekiz. Lan. Heh, tamam. Tamam yaptım.
Ben de deneyeceğim, bekle.
Çok hızlı bir şekilde.
Sen Epic Games'i de yükledin mi yoksa Google'dan mı giriyor?
Google'dan. Heh.
Tamam.
Kopar bizi D J dansı geldi. Bana ne? Çok kötü bir dans bende var.
<laughs> O yüzden hep onu kullanıyorum.
Lan hediye olarak satın alınmıyor. Neden? Heh.
Alınıyordur.
Şimdi. Lan.
Benimki niye olmuyor ya? Ben de S M S yapıyorum.
Oluyor.
Biliyorum S M S yapmayı.
Telefon numaranı yazacaksın, kod gelecek.
Telefon numaramı unuttum işte.
Hmm.
Onu yaz.
Telefon numaranı mı?
Anneminkini, babamınkini yaz.
Tamam ya. Kod gelecek, yazacaksın, olacak. Dur ben bari Creative'den ayrılayım. Çiftle oynayalım gel.
Niye dünyadan ayrılıyor?
İşte. İki şimdi.
Ha şey yapacağım.
Aynen.
Onu at geri gel.
Hayır ya, çiftle oynayalım.
Ya takipçilerle oynayacağız diye kabul ettim ben.
Kimse gelmedi ki. Geldiğinde direkt çıkıyoruz başta.
PlayStation Network ile giriş yap diyorsun değil mi?
Ne alaka?
PlayStation Network. PlayStation Network'ünü bağlayacağım.
Tamam bağla.
Neyle yapıyorsun onu söyle.
Bu ne ya?
Hangi tuşa basıyorsun?
Nasıl yani? S M S doğrulaması diyor.
Network.
Ben de yapıyorum işte.
S M S doğrulaması yazmıyor.
Şeye gir. Epic Games'e.
Epic Games şeyi başka başka.
Aa, mesaj geldi. Yine aynı mesaj geldi. Ee, yaptın mı?
Bir dakika. Hesap oluştura mı basıyorsun, giriş yapa mı basıyorsun?
Sen ne yapacaksın ki? Ne yapmak istiyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya hayır, bağlamam lazım. Turnuvalar var.
Turnuvalar oynanmıyor ki. Ben de oynayamıyorum.
Oynanıyor iki kişi. Bir daha yap sen.
Yapayım. Turnuvalar oynanmıyor. Ben de dur yapayım. Şuradan desteğe gidelim. Epic Games asacağız. Aa, şu an ekran gözükmüyor. Sadece mikrofon sesimiz gidiyor. Bu güzel olmuş ya. Kodum, şifreyi falan gözü.
Sen PlayStation'dan mı yapıyorsun?
Evet. Şu an PlayStation'dan yapıyorum.
Evet dur. Ben böyle gireyim.
Epic Games.
W W internet tarayıcısı.
Tık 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 tık.
Ben oradan da bağlandım aslında. Kabul de ettim.
Ah, şu an yapıyorum, yapıyorum ben. Tık tık. Ben yapmıştım ilk aşamada da. Dansım vardı. Atı. Hadi be bir açalım. Lan Cucu'dayım lan. Cucu'dan çıkış yapsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Çünkü biliyorum. İyi boy.
Bir girse telefondan yapacağım.
Ben de ya. Ben de.
Hatta tabletten yapayım.
Ben de.
Tabletten yazması daha kolay oluyor.
Bence de. Ben Fortnite'e geri girdim. Epic Games. Timsah gözyaşları.
Yağmur çok yağıyor.
Dans çok sevdim. Yayın hesap. Ben şimdi e-posta doğrulaması yapacağım. Çünkü yapılı diye gözüküyor şey. E-posta doğrulaması yapamam ki. Dur, S M S kimlik doğrulamasını devre dışı bırakacağım. Sonra bir daha yapacağım. Olur mu? Tamam, devre dışı bıraktım.
Bir saniye.
Bir daha yapıyorum şimdi. Kodu gönder. Tamam. Hadi hadi hadi. Kod gel. Kod kod. Tamam geldi. elli üç seksen yetmiş. Tamam. Tamam yaptım. Ama turnuvalar neden gelmiyor? Ben de yapmam. Turnuvalar açılmıyor kilidi. Bence bir şey turnuvası neden açılmıyor? Günlük çiftli kupa açık da hiçbir zaman gelmiyor. Dur oyundan çık gir yapıyorum Umut. Ekle çık gir yapıyorum oyundan. Oyunu sen de kapa çık gir yap.